Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yoğurt içinde olmasına rağmen yumuşacık poğaçalar hazırladım. Okul için çocuklarımıza da beslenmesine de koyacağımız çok güzel oluyor poğaçalar. İçerisinde peynir var. Ben peynirli hazırladım. Dilerseniz boş da yapabilirsiniz. Tarifimde bir su bardağı ılık sütüm, bir su bardağı ılık suyum var. bir buçuk yemek kaşığı toz şekerle bir paket maya kullandım. iki kaşık yoğurdum var. iki tane yumurtam var. Birisinin sarısını üzeri için ayırdım. Birazcık karıştırıyorum. Bir paket margarinim var. Unumu kontrollü bir şekilde döküyorum. Bir yemek kaşığı tuzum var. Hamurum toparlanana kadar karıştırıyorum. Fazla kalan hamurlarımı alıp yoğurma aşamama geçiyorum. Hamurum kıvam alana kadar yoğuracağım. Yumruklayarak hamurumu yoğuruyorum. Kıvamı bu şekilde oluyor. Üzerini örtüyorum. Bir saat oda ısısında mayalandıracağım. Hamurum mayalandı. Hamurumu biraz da masamın üzerinde yoğuracağım.
Elimizle mandalina büyüklüğünde bezeler koparıyoruz. Bezelerimizi yuvarlıyoruz. Masamızın üstüne koyuyoruz. Parmağımızın uç kısmıyla içerisine basıyoruz. Ve peynirimizi koyuyoruz. Dilerseniz boş da yapabilirsiniz. Başka iç malzeme de kullanabilirsiniz. Ama peynirli de çok güzel oluyor. Elimizin uç kısmıyla içiyle basıp dudak formatı veriyoruz poğaçalarımıza. Görünümü böyle bu şekilde oluyor. Çok basit aslında yapımı. Çok kolay bir poğaça. Çok da lezzetli oluyor. Yaparken de çok zevkli oluyor bu şekilde. Denemenizi tavsiye ederim. Gene aynı şekilde yapıyoruz. Üzerlerine yumurta sarısını sürüyoruz. iki yüz derecelik fırında altını üstünü açıp pişiriyoruz. Dilerseniz üzerine susam da serpebilirsiniz. Haşhaş tohumu da serpebilirsiniz. Çörek otu da serpebilirsiniz. Ben sade yapacağım. Poğaçalarım hazır. Beni buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki tariflerde görüşmek dileklerimle. Kendinize iyi bakın.